Merhaba arkadaşlar, bugün sizler için İmam Bayıldı yaptım. 4 adet İmam Bayıldılık orta boy patlıcanım var. Onları alacalı bir şekilde üç tarafını kestim, soydum yani. Yeşil kısımlarını sap olarak kesmiyoruz. Birazcık sapında bırakıyorum ve üzerlerini temizliyorum, yeşil kısımların dikenli yerlerini. Üç kısmını beyaz olarak ayırmıştım. Onun ortasındaki yeri biraz çiziyorum. Piştikten sonra açmak için. 2 orta boy soğanım var. Onu da halka şeklinde, yarım ay şeklinde kesiyorum. Doğruyorum yani. 4 adet yeşil sivri biberim var. Onları da ince ince kıyıyorum. Yarım çay bardağı kadar zeytinyağı aldım tavaya. Üzerlerine soğanı ve ince doğramış olduğum yeşil biberleri de koyup pembeleşinceye kadar karıştırıyorum ara ara. 2 adet domatesim var. Kabuklarını soyup küp küp doğruyorum. 4 adet sarımsağı da ince bir şekilde kıyıp soğanların ve biberin üzerine ilave ediyorum. 1 yemek kaşığı biber salçam var. Onları da soğanın içine ilave edip salçanın kokusu çıkıncaya kadar karıştırıyorum.
Domatesleri de ilave edip biraz pişiriyorum. Pişen domatesleri ve biberleri, soğanı piştikten sonra patlıcanları ilave ediyorum. Çizmiş olduğum patlıcanların bir tarafını onları altı gelecek şekilde ayarlıyorum. İç malzeme ile birlikte patlıcanlarım pişiyor. 2 su bardağı sıcak su koydum. Kapağını kapatıp patlıcanlarım yumuşayıncaya kadar pişiriyorum. Yumuşayan patlıcanları kesmiş olduğum yerlere kaşık yardımıyla kayık şekilde şekil veriyorum. İçindeki malzemeyi patlıcanların üzerlerini doldurup birazcık daha piştikten sonra servis tabağına alıyorum. Karnıyarıktaki gibi olmuyor. Kızartmıyoruz patlıcanları. Malzeme ile birlikte pişiyorlar. Pişen patlıcanlarımızı servis tabağına alıyoruz. Deneyen herkese afiyet olsun. Kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim sesini açmayı unutmayalım lütfen. Küçük de bir yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Yeni tariflerde görüşmek üzere.